Selam arkadaşlar. Kanalıma bana hoş geldiniz. Umarım hepiniz iyisinizdir. Ben Allah'a şükür çok iyiyim. Bayağıdır e, YouTube kanalımda bir şeyler koymuyordum ama bugün peynir yapmayı düşünüyorum. Hem de bir kilo sütten hemen olsun diye. Ve görüyorsunuz bu korona bizi ne hale getirdi. <laughs> Şey, aldığım her şeyi yıkamaktan yazısı silinmiş. Neyse, bir kilo sütle peynir yapacağım. Malzemem, tencereme sütümü aktaracağım. İşte tencerem var. Ee, bir kilo sütüm var dediğim gibi, tuz. Bir de elma sirkem var. Sadece iki kaşık lazım bir kilo sütümüze. Bir de e, koyacak olduğum benim peynir ve de e, yoğurt yaptığım, süzme yoğurdu yaptığım torbam. Onu da suyun içine koydum. E, boşaltırken sıkacağım işte. Yani böyle sütümü aktarmayla başlayabilirim artık. Evet. Sütümü aktarayım. Bir kilo süt. Kaynadıktan sonra iki kaşık elma sirkesinden koyacağız. Ondan sonra zaten yavaş yavaş hepsini koyacağız. Açalım altını. Kaynadıktan sonra görüşürüz arkadaşlar. Arkadaşlar ben geldim. Sütüm kaynadı. Hemen altını kapatıyorum. Ve şimdi iki kaşık sirkemden döküyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Evet. Şimdi kesecek sütüm. Biliyor musunuz, ben bu sirkeyi her akşam yatarken küçük bir kahve fincanının içine bir tatlı kaşığı sirkeden, elma sirkesinden katıp içiyorum. Size de tavsiye ederim. Gördüğünüz gibi kesmeye başladı. Evet. Bir iki dakika böyle kalsın. Ondan sonra boşaltacağız birlikte. Evet arkadaşlar. E, peynirim oldu. Gördüğünüz gibi suyu üzerine çıktı. Sarı suyu, yeşil suyu diyeyim. Ondan sonra buradan alacağım bununla. E, böyle suyunu süzdürüp. Zaten bu suyu da salamura yapmak için kullanacağız peynirimizi. Ama tabii bende kaya tuzu olmadığı için e, hemen tüketmem lazım. Yani hemen dedim, bir iki gün içinde tüketebilirim ya da bir hafta içinde. Ama kaya tuzu kullanırsak bir ay kadar bile e, bir ay kadar Buzdolabımızda da kalabilir. Onu da belirtmek istedim. Neyse böyle alıyorum. Torbama koyacağım böyle. Ondan sonra zaten e, böyle bir ağırlık yaptım. Kovanın içine su koydum. Sonra tabağı kapatıp bunun üzerine, neyse onu da gösteririm zaten koyarken. E, böyle görüşürüz.